Selamlar arkadaşlar, bölüm üçe hoş geldiniz. Ee, ufak bir sıkıntı olmuş. Ben önceki bölümde, yani ilk bölümde daha doğrusu, sesin çok az geldiğini fark edince ya dedim abi bu böyle olmaz, nasıl artırabiliriz sesi falan filan, program bakmaya başladım. Buldum, sesi artırmışım ama e, sanırsam, tam emin değilim ama sanırım mikrofonun sesine vermişim hoparlörü. Hani hem hoparlörden ses alıyor oyun, hem de oyundan mikrofona ses gidiyor. Yani çift yoldan ses gidince, yol dedim Allah kahretsin, çift kanaldan ses gidince yankı yapmaya başlamış. Yankı gibi bir durum olmuş. Umarım bir daha yapmaz. Şimdi onu bir kontrol edeceğiz. Bir saniye, kayıtta mıyız ona bir bakayım. Onu ayarlamaya çalıştım açıkçası. Fakat oldu mu olmadı mı hiçbir fikrim yok. Eğer olmadıysa arkadaşlar bir bölüm daha idare ediverin. Çünkü e, yani olmadıysa bir bölüm daha idare ediverin. Onun problemine bakacağız abi. Halledeceğiz ama umarım olmuştur. Neyse. Şimdi süremizi ben bir başlatayım. Çünkü boş konuşmalardan süre yemek istemiyorum. Süremi başlattım.
They're some bastards.
Oyunuma dönüyorum. Allah, nasıl kasma var?
How come they're all on guard
Niye bu kadar kasıyor hocam? One minute. Merak etmeyin arkadaşlar, süreyi durdurdum. Herhangi bir sıkıntı oluşmasın. Hatta kaydı da bir durdurayım, hemen geliyoruz arkadaşlar. Tekrardan geri geldik arkadaşlar. Hemen süremi de başlattım. Hemen oyunumuza geçiş yapalım. Umarım kasma sorunu düzelmiştir. Emin de değilim açıkçası. Eğer düzelmemişse görüntü kalitesini biraz daha azaltmak mecburiyetinde kalacağız. Hatta hemen azaltalım. Mesela nedir hocam bu? Kalabilir. Bitki örtüsünü bir ortaya çek ama doğrudan aydınlatma orta olsun. Dolaylı aydınlatma da öyle. Yansıma, kenar yumuşatma. Tamam, bunlar yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer olmazsa, hiç olmazsa şunu artık şeye çekmem gerekiyor. bin üç yüz altmış altıya yedi yüz yirmi miydi neydi? yedi yüz altmış altı idi galiba. O, o ayarlara bir çekmem gerekiyor. Ama umarım olmuştur.
duty puts up with some no-name schmuck.
Yani çok da hani
Come on, over here. You gotta sneak in and wreck the cars. Send a message.
göze batmıyor be.
Why are you coming with?
To see if you get shot. Okay, you go quiet. You know how to go quiet, right?
Boss will send us out on what jobs?
Yeah, like that.
Yeah, he's got his main guys.
Allah kahretsin. X'e basılı tuttuğum için şu an şey yapamıyorum. Bir saniye. X'i bıraktığım an.
No one sees our heads. No one tries to rob 'em.
Ha, yo. Sanırım yanlışlıkla iki defa baş, basmışım. Ne yapıyoruz hocam?
This gate and up onto their roof.
I'll go keep their chump busy while you creep up and
Bir saniye, ben oyunu, oyunu şöyle yapmak istiyorum. Hemen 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 hemen. Orayı alalım. Umarım kasma düzelir. Şundan bahsediyorum. Evet hocam. Çözünürlüğü değişelim.
jump from behind.
Oo, şu an her şey aynı. Şu an şeyi bile artırabiliriz yani. Şunu. Optimum yapalım. Bakalım ya ne oluyor. Şu an mükemmel oldu abi. Tamam, sıfır sıkıntı.
Real nifty tractor. It's my best thing.
Abi biri var gibi ileride.
Be real pissed. I shouldn't really care. As I get the money on time.
Garaj çatısına çık ne demek lan? Gidersem kimse fark etmiyor mu beni? Allah. Tamamdır.
Hey! What the hell you doing?
What do you mean, what am I doing?
I mean what I say. What the hell are you doing back there?
Who are you?
A guy who don't know what idiot told you to keep lookout here.
Dino. Dino told me.
Dino? Salieri's got guys all over town trying to give Morello a black eye, and Dino makes a car just like that. You got it.
Sakin, sessiz ol, sessiz ol. Tamam. Sopamı ver benim.
So let's get these cars.
Sopamı ver benim.
Take your bat and start swinging.
Ha, böyle alıyoruz. Lan anasını, lan benim arabama, ana ana. Lan benim aracımı, anasını bellediniz benim aracımın lan.
Hey, get away from the car. Knock him down,
Shouldn't be here!
Ne var lan?
Tom!
Lan.
You got some kind of death wish?
Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor? Ha?
Got it.
Ne oluyor lan?
Shouldn't be.
Lan ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor oğlum?
Come on, Tom, quick.
Anasını.
There'll be more of them. Use a Molotov and let's see some flames.
If they try to talk to you, don't give them
Lan oğlum, Allah sizi kahretsin.
Love the work. Love the smell of burning paintwork.
Dağıtamıyor muyum? Ha, akıllı olacaksınız lan.
Whole block heard that.
We gotta go. We can take Dino's car.
Abi kaçmamız lazım, evet.
How'd you know this is Dino's car?
I don't like you and you got a good car. I'm gonna know where you
Oo.
smash the window and we can take it.
Çabuk çabuk.
Old ways are the best ways. Straight through the gate. We gotta get out of here before the bull show. They're shooting.
Don't let him get away!
Drive! Drive!
Bas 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 bas. Polis de geliyor artık. Bas lan.
Oh, shit. We got cops.
So, uh, what do we do?
We lose them by driving real fast and getting clear of them.
Sounds good.
Right now they're pissed.
Aynasızlar benim işim ha.
But let's not get them real pissed.
Her türlü uzaklaşırız onlardan.
Okay, we lost them. Stay out of sight till they lose interest.
Sakin sakin ilerleyelim. Hız sınırını da açmayalım ki bizi gördükleri zaman şey yapmasınlar yani. Bakın bu hız sınırını aşıyor bakın demesinler.
We're almost in the clear. Almost.
Ne?
All cars, pursuit is called off. Abandon search. We're good. Let's head back and see the boss.
I thought Salieri had cops on the books.
Some street cops, sure. But Morello's got the chief in his pocket.
Reis. Çekil. Korna da çalamıyorum.
How'd it feel? Feel good?
How'd what feel?
Vallahi bir şey diyeyim mi?
Drive careful. We don't need the attention.
Çok iyi hissettim ha.
Taking out the guy. Taking Dino's car. Feel good?
Yeah, guess it did.
İyi hissettiriyor ya.
There's no time like the first time, Tom. Don't get better. You think it's for you? This life?
What's it to you?
Hey, I'm just asking questions. I like asking questions.
I doubt that every day you and Sam go and panel beat motors in parking lots.
Eh. There's busy days, there's slow days. You've had more of an introduction than I ever got.
You never got to beat up Dino's pals and take his motor?
Nah, stole enough cars to get noticed, I guess. When I got squeezed by the cops, knew never to squeal. And one day I found myself in a yard behind a bar jawing with Vincenzo. Ten years go by and I'm still there. Though, I got a suit now, and Vinny's an old bastard.
I always thought that to be in a family you had to have more connections. Your brother, or your uncle, or...
Oh, some guys, sure. Your cousin got made, or you like Carlo, whose pop went way back with the Don. That means you get trusted more when you're starting out. There's plenty of us who came in off the street. I'm thinking we get you in front of the boss, then we tip a few.
Well, I don't got plans, so...
Sure you don't got plans. The plans are to feed Vinny so much booze that Luigi has to roll him out the door again.
I'm good with whatever.
<laughs> Sure you are.
Arkadaşlar konuşulurken konuşmuyorum ki hani bölmeyeyim. Adamları duyalım, anlayalım. Yani sessizlik oluyorsa ondandır. Özür dilerim şimdiden. Hocam basalım Salieri'nin bir yanına bir gidelim ya. Diyelim patlattık kardeşim. Eyvallah. Ama büyük ihtimalle bizi böyle bırakmaz. Şimdi polis var. Düzgün davranalım, öyle değil mi? Bizi böyle bırakmaz diyorum çünkü yani o bırakırsa bizim bırakmamamız gerekiyor. Bunda yegane nedeni hocam belaya bulaşmamız. Ne haber adam, bak kötüsünü getirdim. Pardon, kötüsünü aldım, iyisini getirdim.
What happened to the car I sent you out with?
Mahvoldu.
Dumped it. Well, why? It was a boiler. This one's better. A, a better car with a, a broken window?
Tamir edersin ya.
Hey, I never killed nobody.
Hocam araba beğenmiyor, adama bak. Ulan otuzlarda araba bulmuşsun kardeşim.
Still with you then?
Daha ne?
Somehow, yeah.
Reis bana dokunmayın da.
Hey, boss. It's done.
No trouble?
Yeah, nothing we couldn't handle, Mister Salieri.
Good, good. Sit down. You see Morello?
Nah, but he'll be plenty pissed when his boys tell him what happened.
<laughs> He's not gonna be able to think straight for weeks. See, that's the difference between me and Morello. I'm a businessman. I do everything with this. Every decision I make, it's what's good for the business and my boys. But Morello is a hothead, and all that anger burns out the brain. And when he gets mad, <laughs> he gets stupid.
You got nothing like that to worry about with Tommy here. He was aces the whole way, boss.
I'm glad to hear it. I got a growing business here. We could use a guy like you to help out around the bar. Maybe run some errands, make sure the bills get paid on time. You up for that?
Oh, it'd be an honor, sir.
Vallahi onurdur ha, böyle bir iş buldun ya.
Good. Good. Now, Paulie and Sam have already vouched for you, but you need to understand we have a few rules around here, so you listen and listen good. First, no cursing on the premises. There's a million words out there. And the man who needs to resort to fuck this and fuck that is just ignorant or lazy. Second, we don't deal in the hard stuff. I don't want any dope fiends in this neighborhood. We'll let Morello poison his own people if that's what he wants. Finally, stay out of trouble with the cops. We only have a few on the payroll. And if you cross the line, the rest will come after you. You understand?
Yes, Mister Salieri.
Then I'm gonna only ask you for one more thing, Tommy. I don't keep Paulie and Sam around just because they're strong. A lot of guys out there bigger and tougher than these two. And I don't keep Frank on the payroll because he's smart, though he is an artist with the numbers. All these guys in this room, they're here because they have the only thing that matters to me. The only thing that should matter to any of us.
Bağlılık mı?
You know what that is, Tommy?
They're loyal.
Evet.
That's right. Now, you stay straight with me, you're gonna be living the high life, Tom. But you abuse my trust.
Don Salieri, you won't ever need to worry about me.
Okay, then. Welcome to the family.
Abi çok babacan bir adammış ya.
Excellent. Now I'm starving. Luigi, let's eat.
Welcome.
Vallahi hoş buldum Frank.
Now, Barman Luigi is not much of a cook. But his daughter Sarah, Maron.
Baron ne demek? Mükemmel falan galiba. Hani en iyi yemek pişiren falan demektir. Tahmini sallıyorum şu an yani. Sıradan rutin.
Those first days in Salieri's bar were slow.
otuz.
I moved crates and delivered messages. The guys busted balls and told stories from the old country. Mostly we just waited. I got to thinking, maybe life in Salieri's crew wasn't gonna get me clipped. But what did I know?
You, Tommy?
Yeah.
Evet abi.
Waiting for you.
Thanks.
Alıyor mi? Gidelim abi. Ben nasıl yürüyeceğim ya? İyi, ilk ben gireyim o zaman.
Here he is.
Sorry I'm late.
Selamünaleyküm.
Take a seat. And it's collection day, boys. So, Tommy, you'll drive. Paulie and Sam can handle the rest. It'll be routine.
Just a handful of stops today.
Bill at the motel was a little short last month, so make sure he pays us the interest he owes.
No problem, boss.
Don't lay hands on anyone unless there's no other choice. Our clients need to understand that we provide a valuable service. They need to look at you and see Saint Michael. They need to believe you'll protect them.
So let Morello stoop to breaking legs. We're better than that. But the bill's still due, and everyone pays up.
We can handle it.
Go see Ralphie about a car.
Okay, boss.
Yani anlatıldığına göre Moril daha böyle şey.
Oh, Vinny said to say he's got something for you, Tom. Head to him first. Probably just wants to tell you some bullshit story about some guy he whacked twenty years ago.
Moril daha böyle asabi bir adam, tamam mı? Ulan vermezseniz yıkarım, döverim, parçalarım falan böyle. Ama e, bu buysa Salieri daha babacan bir adam. Hani aklımızı kullanalım, kavga etmeyelim, vurarak kırarak almayalım vesaire. Selamünaleyküm abi, nasılsın?
And I thought of you.
Oo.
You ever carried a rat?
Shot him at the fair a couple of times.
Right. That don't count. Point it at the target over there. Not at me, you moron. Good posture, real mean. Bang. Brain all up the walls. Okay? Now show me a reload. I killed guys for less, Tom. Quit kidding around. All right, open the chamber and away you go. All right. Last thing, needs to be hidden. Stick it in your belt.
Niye bu kadar donuyor? Şu an bitti yani, oyun crash vermesin arkadaşlar. Allah Allah. Bir durduralım kaydı. Ha yok, tamam, gerek yok.
Good to go. And when shooting starts, get behind something and don't shit yourself.
Thanks, Vincenzo.
Eyvallah paşa, görüşürüz.
I appreciate it.
Hey, to Frank and the boss, it's Vincenzo. To you, it's Vinny.
Tamam Vinny. Gideceğiz, bir araba alacağız öyle mi?
Look, you guys need to be careful today, okay? I spoke to Biff. He said Morello's still bent since he lost the car.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
You, you, you know how to g- g- get into one of these, Tommy?
Elbow goes through.
Yok.
Reach inside. Easy.
And an afternoon to f- f- fix the window back up. Watch and learn.
You're a regular magician, Ralphie.
Hmm. Come on, show me what you can do.
Nasıl yaptın lan onu?
Okay, it's c- c- caught. You got it. Have a good day, f- f- fellas.
First we got Al. He runs a bakery on Longman Street.
Bu araba çalışmadı.
Yeah, I know it.
Al's late again?
Seems so.
Eh, that's too bad.
Abi ben nereden gideceğimizi bilmiyorum ha. Şuradan sanırsam. Sınırını da aşmayalım. Biz böyle biraz daha legal ama çok gürültü patırtı çıkarmayan adamlarız. A- ama ne lan? V kullanacaktım oraya, özür dilerim. Legal ve böyle gürültü çıkarmayan bir adamız. Yani illegaliz ama Morel'dan daha legal çalışıyoruz anladığım kadarıyla. Hani böyle bağlılıktır, işte sevgidir, sadakat, onur vesaire böyle daha şey adamlarız, anladın mı? Anladın mı lan? Sanki askerlik arkadaşımı anlatıyorum anasını satayım. Olsun arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bu ilk tahsilatı bir toplayalım. Sonra bölümümüzü bitirelim. Tabii ki orada başımıza bir şey gelmezse, ki başımıza bir şey geleceğine inanıyorum. yüzde yetmiş falan başımıza bir şey gelecek. Yani ya anlaşmazlık çıkacak ya bir şey çıkacak. Olacak hocam bir şeyler.
Okay, this is it. Watch what we do today, Tom.
Durdum.
When it goes smooth, it's a breeze. When they put up a fight, sometimes you gotta think on your feet.
Sure.
Just follow my lead.
Ben de yürümek istiyorum ya. Ben de Michael Jackson gibi ay yürüyüşü yapayım anasını satayım.
Sam, Paulie, how are you?
We're good. How's little Julia?
Şöyle.
Ha, not so little now. She's turning into a pain in the ass, just like her
Heh. Bu ne abi? Yalnız bulduğumuz notu okuyoruz ha. Sevgili Bay Bertorelli, bu mektup diyor. Ha. Arsino. Peki.
grandma.
That's good to hear, Al. Real good.
Now, you got any trouble around here? Any punks causing problems?
No, no, nothing like that.
Good. So you got the money.
I got it uh, waiting in the back room. I'll...
Tommy'll get it. You stay here where we can see you.
It's been real slow this month, Sam. I was worried I wouldn't have enough.
Al, I know you'd never hold out on us, but it's good you worry. I mean, how can we protect you and little Julia without payment?
It's at
Where's the money?
Selamünaleyküm abla.
Tom.
Feccia! Voi ci succhiate il sangue!
It's on the table, brown envelope.
Via di qui! Lasciateci in pace!
Niye lanet okuyorsun bize ya?
I got it. We'll see you next month, Al. Let us know if you need anything. Anything at all.
Sure will, Sam. Sure will.
And give our best to your mom, huh?
Bak, şunları da düzelttim ha. O hanım abla annen miydi lan?
Okay, next up we got old Eugene's place. China store up on Tallow.
He's not dead yet?
Almost. Heard his nephew's taking over.
Oğlum çekilseydin de geçseydik ya lan.
Guy who used to run this next place, Tom, his name's not
Şimdi bölüm burada bitirelim arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hemen zaten devam edeceğiz. Yarın size sonraki bölümü gelir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve tabii ki hoşça kalın.